Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Biz dönelim küçük Aziz Nesin ve kiraz fidanına. Aziz doğayı çok seven bir çocuktu. Bahçıvan olan babası sayesinde bütün ağaçların isimlerini biliyordu. Ormanda koşup oynamak en büyük mutluluk kaynağıydı. Yorulduğunda sırtını bir ağaca yaslar ve hayalden hayale dalardı. Daldan dala zıplayan sincapları ve yuvasına yemek taşıyan kuşları izlemek mutluluğuna mutluluk katardı. Babası ona "Doğa tüm canlıların evidir" diye söylemişti. Aziz düşündü. Eğer doğa tüm canlıların evi ise ağaçlar da kuşların ve sincapların evi olmalıydı. Hemen babasına koştu. "Baba, ben de kuşlar ve sincaplar için bir ev yapmak istiyorum," dedi. Babası, "Eğer fidan dikersen kuşlar ve sincaplar için bir ev yapmış olursun. Peki söyle bakayım, hangi ağacın fidanını dikmek istersin?" Aziz bir süre düşündü ve "Kiraz, ben kirazı çok severim." Mutluluktan bütün gece uyuyamadı. Ay ışığının vurduğu ormanı uzun süre seyretti ve hayvanları düşündü. Sabah uyandığında babasıyla fidanı aldılar ve yürümeye başladılar. Onu ekmek için güzel bir yer arıyorlardı. Gölün kıyısına geldiklerinde Aziz babasına oraya dikmek istediğini söyledi. Çünkü gölde yüzen ördeklerin de onun gölgesinden faydalanmak isteyeceklerini düşündü. Babası toprakta bir çukur kazdı ve fidanı Aziz'e uzattı. "Bu kiraz fidanı artık senin. Onu sulamalı ve onunla ilgilenmelisin. Fidanını arkadaşlarına da göster. Belki onlar da sincaplar ve kuşlar için bir ev yapmak isteyeceklerdir." Babasının söyledikleri Aziz'in çok hoşuna gitmişti. Yanında getirdiği kovayla toprağa gömdüğü fidanına can suyunu verdi. Aziz çok mutluydu. Yeryüzünde artık onun da bir fidanı vardı. Fidan büyüyecek ve kocaman bir kiraz ağacı olacaktı. Masalımız burada bitiyor. Bera ablayla bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. İyi geceler.